Arkadaşlar, bu halden bu hale on beş yirmi gün gibi kısa bir sürede nasıl geldim? Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Mehmet, yirmi dokuz yaşındayım. Kayseri'de yaşıyorum. İşim antrenörlük, beslenme koçluğu ve ilaç danışmanlığı. Benim için böyle bir formdan böyle bir forma gelmek çocuk oyuncağı oldu. Çünkü kendim aynı zamanda endomorf yapılı biri olduğum için kilo vermenin, form tutmanın nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili çok iyi deneyimlerim oldu. Çok fazla yanlış yaptım ama artık bana neyin yaradığını ya da endomorf, ektomorf, mezomorf kişilere nasıl beslenmeleri gerektiğini, neler yapmaları gerektiğini çok fazla sayıda tecrübe edindiğim için benim için çok da zor değil. on beş yirmi günde sulu bir formdan kuru bir forma geçmek ya da en azından daha düzgün bir forma geçmek diyebilirim. Sorun değil. Bunun için tabii ki disiplin gerekiyor. Ha ben çok disiplinli miydim? Hayır. Dikkat ettiğim bazı şeyler oldu. Aldığım bazı takviyeler oldu. E bunlardan bahsedeyim. Biraz da e, natürel olmam gerekiyor. Yani dürüst olmam gerekiyor. Hani zaten <laughs> bu süreçte nasıl bu hale geldim? E, ameliyat oldum. Belimde bir kist vardı, kitle vardı. O alındı. Antrenman yasaktı. O bölgeye su bile değmemesi gerekiyordu. Aynı zamanda hareket etmem için, hareket etmemem gerekiyor. O bölgedeki dikişin açılıp iz kalmaması için benim hareket dahi etmemem gerekiyordu. E ben de öyle yaptım. Hiç hareket etmedim. on gün boyunca hiç spor yapmadım. Canım ne istiyorsa da yedim açıkçası. Hani abartmadım. Kilo almak için ekstra bir gayret göstermedim ama hareketsiz yattım. Zaten beş altı gün kıvışlayamadım bile doğru düzgün. E çok bir diyet de yapamadım. Ha, diyet yapamadım dediğim yani kafamda ne eserse yedim. Sabah insanlar gibi oturdum. Peynirimi, zeytinimi, balımı, kaymağımı, işte reçelimi, yumurtamı, sucuğumu yedim. Ee, öğlen canım makarna istedi. Tuttum iki tabak, üç tabak makarna yedim. Akşam yine acıktım. Canım ne istiyor? Mesela patates kızartması istiyordu. Ekmekle beraber patates kızartmasını yedim. Tabii bunlar normal şartlarda sürdürülebilir bir beslenme değil. Ben sadece biraz ucunu kaçırdım. Hani biraz da değişim videosu çıkartayım diye. Karnım davul gibi olduydu zaten. Bir de benim sorunum şey, laktoz ve glutene gerçekten intoleransım var. Yani bunları benim vücudum rahatlıkla sindirip atamıyor. Rahatlıkla sindiremeyince şişkinlik yapıyor. Bağırsaklarım dolup taşmaya ve kaçırmaya başlıyor. Bu da neye sebebiyet veriyor? Vücudumda yoğun ödem ve inflamasyona sebep. Birçok Türk insanında da bu var. Laktoz ve gluteni biz abi sindiremiyoruz. Yoğurdu çok güzel sindiriyoruz. Yoğurt, yoğurt bize çok sağlıklı geliyor. Niye? Yoğurdun içindeki laktozu bakteriler mayalanırken tüketiyorlar. Tükettikleri için basit şeker oluyor. Basit şekeri de emmemiz daha kolay. Yoğurt o yüzden bizim sindirim sistemimizi destekliyor ve bize yarıyor. Ama süt içemiyoruz. Yani iki üç bardak süt iç, karnın şişiyorsa senin de gerçekten laktoza Bir intoleransın vardır. Şimdi bu süreçte ne yaptım abi? Antrenmanlara başladım. onuncu günün sonunda dikişlerim alındı. Dikişler alınır alınmaz ben antrenmanlara başladım. Hafif hafif haftada beş altı gün gittim. Kardiyo falan yapmadım başlarda. Bir beş altı gün hiç kardiyo yapmadım, hiç ellemedim. Sadece ağırlık antrenmanı yaptım. Beslenmemi toparladım çünkü şekerim, tansiyonum oynamaya başlamıştı o kötü beslenmekten. Biraz da yaşlandık artık herhalde. Beslenmeyi hemen toparladım. Sabah yulaf yumurtamı ekledim. Öğlen tavuk pilavım, akşam tavuk pilavım fix. Zaten bu bunlar e, süper besinler benim gözümde. Süper besinler dediğim yani içinde makron, mikron, protein, karbonhidratın belli. Aynı zamanda içerdiği mineral, vitaminden de çok zengin bu. Yanında salata da yersen tam oluyor. Yani vücudun ihtiyacı olan her şeyi vermiş oluyorsun. Tabii biz ekstradan vitamin, mineral takviyesi alarak da destekliyoruz. Peki abi ne takviye ne kullandın ekstra? E, sabahları ben kardiyo yapmadan önce S L U P P aldım. S L U P P ne yaptı? Benim mitokondriyal e, faaliyetimi arttırdığı için benim bazal metabolizmamı ve enerji üretimimi arttırdı. Enerji üretimini arttırdı. Enerjiyi kullandım ve enerji açığı oluşturmamda bana yardımcı oldu ve enerji verdi. Konuşkan, girişken de yapıyor aynı zamanda bu S L U P P. Çünkü vücudun böyle baygın, bitkin hissettiği zaman ne konuşmak ne bir şey yapmak istersin ama vücudun durduğu yerde enerji üretirse sen de bir şeyler yapmak istersin. Yani içinden geliyorsa, A T P üretimi arttıysa otomatikmen sen de konuşkan, girişken biri olmak istersin. Sıkılırsın, oturduğun yerde duramazsın. Bir dışarı çıkayım dersin, bir arkadaşımla görüşeyim, bir şu işimi bitireyim, bunu halledeyim. Bunlara faydası oluyor S L U P P'nin. Aynı zamanda yemeklerden önce bana yirmi bir Days Coffee göndermişti. Onu içtim, onu tükettim. O da birazcık benim yeme isteğimi azalttı diyebilirim. O yönden onayladığım bir ürün. Siz de alabilirsiniz. Ee, artık baktım beş altı gün çok hızlı bir şekilde gitmiyor kilo. Yani karnımın şişliği indi ama karın kaslarım hala açık değildi. O zaman ne yapayım abi dedim. Mecbur kardiyo ekledim. Sabahlarıma yirmi beş dakika, antrenman sonuna, sonuna da on dakika on beş dakika ne yapabilirsem diye. E zaten steroid küründeyim. Kürüme de tren ekledim. Testosteron, primobolan, masteron ve tren de ekleyince formum hızlı bir şekilde açıldı. Tabii benim seviyemde bir sporcunun kas kütlesi yoğun olduğu için o yağı hemen parçalayıp çekiyor adeleye. Çektiği zaman zaten gördüğünüz gibi yani deri altındaki duran suyun tamamı adeleye geçince sanki farklı bir insana dönüşüyor. Bu natürel insanlarda nasıl olur? Daha uzun sürer ve daha protein odaklı beslenmesi gerekir. Ben çok beslenmeye çok dikkat etmedim. Hatta karbonhidrat ben yiyebildiğim kadar, karnımın aldığı kadar yiyorum. Yani altı yüz yedi yüz gramı buluyor bazen günlük. Çiğ ağırlıktan bahsediyorum. <clears throat> Protein iki yüz iki yüz elli gram devam ettim. Yağ da elli altmış gram. Fazla da yağ almadım. Dediğim gibi ben yiyebildiğim kadar yediğim halde sadece kardiyo ekleyerek, iştahımı çok kapatmasın, çok açmasın diye şey de ekleyerek, o yirmi Days Coffee de ekleyerek o formdan o forma geldim. Peki abi sen sporcusun zaten. Sen formu İlaçlısında zaten formu hızlı bir şekilde açtım. Peki ben on beş günde açtıysam normal biri, şöyle göbekli, yağlı biri ne, ne kadar zamanda açar? E bu takviyeleri alırsa onun da açması iki ay. Benimki on beş gün sürüyorsa, benim zaten kaslarım yağ yakmaya meyilliyse, onun hiç kası yoksa kas yapmaya çalışırken vücuduna yağ yaktırabilir. Bunun için de söylediğim gibi bir videomda var. üç gram protein alması lazım ağırlığı başına. İşte bilimsel değil şu bu. Abi ben bunu denedim. Tamam, onlar denemiş mi yani? Yağ yakarken yüksek protein almak, kişinin tabii ki bir sağlık sıkıntısı yoksa hem kişinin iyi hissetmesine neden olacak, hem enerjik hissetmesine, hem tok olmasına. Yani ne kadar çok protein yersen o protein seni çok tok tutuyor. Proteinlerin sindirimi zor. Yağlardan ve karbonhidrat, karbonhidratlardan daha zor. Daha zor olduğu için daha yavaş sindiriliyor. Daha iyi besliyor vücudu. Proteini vücudumuz aynı zamanda enerji olarak da kullanabiliyor. Gerekli enerji açığını oluşturup kardiyo yapması lazım. Kardiyo, şimdi şöyle bir trend oluştu. Tamam mı? Kardiyo yapmasan da kalori açığı verirsen kilo verirsin. Doğru ama yavaş verirsin. Kardiyo yaptığın zaman o bence benim şahsi tecrübem ve fikrim, o yaptığın günlük üç yüz kalorilik kardiyo bence sana dönüşü bin kalori abi. Niye? Çünkü vücudunda bir açlık, oksijen açlığı oluşturuyorsun ve ödem atmayı ve kas içine ödem çekmeyi vücuduna söylüyorsun. Vitamin mineral dengeni ona göre sağlaması için biraz e, yardımcı oluyor kardiyo ter, terlediğin için. Bence üç yüz kalorilik yapılan kardiyo bin kalorilik bir diyet açığına eşit. Bu benim şahsi görüşüm, düşüncem. Deneyip siz de yorumlayabilirsiniz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz benim için çok önemli. Beni takip ederseniz bu tarz videoların devamı gelir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.